Herkese merhaba arkadaşlar. Master Silah kanalına hoş geldiniz. Bugün yine farklı ama bu sefer çok mermili bir atış alıştırması. Hemen videonun başında söyleyeyim, çok mermili olduğu için herkesin yapmasına imkan olmayabilir. Ne diyelim ama yapmak isteyenler tabii. Ben yine bu alıştırmayı Ruger Mark IV Hunter'la yapacağım. 22'lik. Çok mermili olduğu için dedim biraz ucuz olsun. <laughs> 22'likle atalım. <laughs> Yapalım bu alıştırmayı. Şimdi diğer kameradan size hedefleri göstermeye çalışayım arkadaşlar. Burada da masanın üstüne de, çünkü yazıları okuyamıyorum. Buradan yazıları okuyup atışları ona göre yapacağız. Her atışta size bilgi vermeye çalışırım nasıl yapılacağına dair. Bu arada hemen dairelerin boyları hakkında bir bilgi vermeye çalışayım. Gerçi bir önceki videoları izlediyseniz orada görmüşsünüzdür. İzleyen arkadaşlar biliyordur. Küçük daireler 1 inç yarıçapında 2,5 santimetre. Orta boy daireler 2 inç 5 santimetre yarıçapında. Büyük daireler bunda 2,5 inç 6,35 santimetre yarıçapında daireler. Dediğim gibi daha önceki videoları izleyenlere ufak bir tip vermiştim. İlk defa bu videoda denk gelen arkadaşlara da ufak bir bilgi vereyim. Küçük daireleri bir bozuk para yardımıyla A4 kağıdına ya da bir karton kutuya çizebilirsiniz arkadaşlar. Orta boy daireleri de bir çay bardağı yardımıyla çizebilirsiniz. Büyük daireleri de bir su bardağı yardımıyla kolayca, eğer yazıcınız, ne derler, bilgisayarınız yoksa o an ortamda A4 kağıtlarına ya da karton kutulara kolayca daire hedefleri yapıp istediğiniz yere koyup çizebilirsiniz ve atış yapabilirsiniz eğer uygun yeriniz varsa. Ne diyeyim? Başka ne anlatayım? Bu görmüş olduğunuz hedefler bazı kurslarda ve sertifika programlarında dönem sonu, program sonu testi olarak uygulanan bir atış alıştırması ya da test alıştırması, test atışı genelde bir timer da yapılan atışlar bunlar arkadaşlar. Şu an aklımda değil süre ne kadar, onları da yazmadım oraya ama çünkü herhangi bir kursta, <laughs> alıştırmada, şeyde değiliz, programda değiliz. Kafamıza göre eğlencesine atışlar, alıştırmalar yapıyoruz. O yüzden timer'ı kullanmayacağım bugün. Ve ufak bir hatırlatma. Bu tür atışlar genelde 3 ve 5 metreden yapılan atışlardır arkadaşlar. Ben yaklaşık 7 metre mesafedeyim çünkü 22'lik red dot silah kullanacağım için dedim 7 metre olsun, 5 metre olmasın, biraz zorlayalım kendimizi. Bakalım nasıl olacak. Ne diyeyim? Bu kadar konuşma yeter diyelim. Atışlara başlayalım bir kahvemizden içip.
Silahımız dolu, emniyetimiz kapalı. Emniyeti açalım. İlk atış arkadaşlar şarjörden çekip küçük daireye, sol üst köşeden başlıyorum. Küçük daireye iki atış. Kulaklığımızı takalım. Yavaş bir şekilde acele etmeden atışı yapmayı deneyelim. Bakalım vurabilecek miyiz? Dediğim gibi küçük daire şarjörden çekip, şarjör diyorum, kılıftan çekip küçük daireye iki atış. Kaçırdık. Bakalım kaç tane ıskalacağız bugün. <laughs> İkinci atışımız arkadaşlar. Büyük daire, tekrar kılıftan çekip 4 atış. Sabah mamurluğumuz var üzerimizde ya arkadaşlar. Şey yapmayın o kadar. Acımasız olmayın ya. Kaçabilir. Daire küçük. <laughs> Kılıftan çekip 4 atış. Tabi daire büyük olunca işimiz kolaylaşıyor. Bu arada bu çalışıyor mu? Çalışıyor. Peki. Şarjör kutumuzu doldurmayı unuttuk. Dediğim gibi bu alıştırmada hem kılıftan çekme alıştırması yapıyorsunuz arkadaşlar. Hem de birazdan yapacağımız şarjör değiştirme alıştırması da var. Yani multi task bir atış alıştırması. 2, 4, 6 oldu. Şimdiki sırada 4 atışımız var. Bu şarjör yeter. Tekrar 4 tane küçük daire var. <clears throat> Onları da kılıftan çekip birer atış. Deneyelim. Yanlış hedefe vurduk. Dokunuyor, dokunuyor. Küçük hedefler için erken bir saat. <laughs> Orta boy hedef. Çekip bir atış, şarjör değiştirip 3 atış. Deneyelim.
Red Dot'la sorun yaşadık. Konsantremiz gitti. Bir tane de ıskaladık. Böyle sorunlarla karşılaşabilirsin arkadaşlar. Red Dot'la atışlar yaptığında Red Dot bir anda gözümüzden kayboldu. Devam. Bir sonraki dairemiz kılıftan çekip iki atış, şarjör değiştirip iki atış. Çok ıskalıyoruz ya. Belki ikinci seferde yaparsam bunu belki biraz daha iyi olabilir. Ya da yavaş yaparsak daha iyi olabilir. Devam edelim. Bir sonraki daire kılıftan çekip 4 atış. Mermimiz varmış. Şimdi orta boy A ve B hedeflerine geldik sıra arkadaşlar. Kılıftan çekip A'ya 2 atış, şarjör değiştirip B'ye 2 atış. Deneyelim. Bunu ıskalama ya. Bunu ıskalamadık. Iskalamamız lazımdı. Şarjör kontrolü. Mermimiz var. Alttaki A4 kağıdına geçtik arkadaşlar. Bak, alıştırma, bir diğer alıştırma da burada arkadaşlar. Tek elle artık güçlü eliniz, silah tuttuğunuz eliniz hangisi? Sağ eli olanlar için sağ el, sol elli olanlar için sol el. Tek elle atışlara başlıyoruz. Kılıftan çekip tek elle iki atış.
İkinci A4 kağıdı A, B, C ve D hedefleri. Neymiş? Kılıftan çekip A ve B'ye bir atış. Şarjör değiştirip C ve D'ye bir atış. Deneyelim. Hızlı yapma. Hızlı yapma ya. Devam. Kılıftan çekip iki atış, şarjör değiştirip iki atış. Deneyelim. Bir sonraki dairemiz. Bu da tek elle atışlardan bir tanesi arkadaşlar. Çekip alttaki, en alttaki, soldaki orta boy daireye tek atış, şarjör değiştirip tek atış. Deneyelim. Vurduk sanki. Aha. Şimdi olaya geldik. İki elle atarken bile küçük dairelerin neredeyse hepsini ıskaladık. Bakalım tek elle ne yapacağız? <laughs> Mermimiz var mı? Var. En alttan küçük hedefler. Çekip tek atış, tekrar kılıfta, çekip tek atış, tekrar kılıfta, çekip tek atış, tekrar kılıfta, çekip tek atış, kılıfa. Deneyelim. Beklediğim gibi ıskaladık. Son küçük daire.
%75 başarı. Geçer net olabilir. Büyük daire. Mermimiz var mı? Şarjör değiştir. Büyük daire çekip 4 atış. Ya bu çok saçma bir şey oldu arkadaşlar. Bunda fail olduk. %50 başarı. Son atışımız çekip 2 atış. Orta boy daireye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane. 10 tane ıskamız var arkadaşlar. Kötü. Baya kötü. Ama yapacak bir şey yok. Yani şimdi arkadaşlar dediğim gibi umarım ufak bir bilgi olmuştur. Bu tür alıştırma yapmak isteyenlere dediğim gibi yapmak istiyorsanız, yeriniz, imkanınız varsa bütün müdahaleleri çizmek, yapmak zorunluluğunuz yok. İstediğiniz boyda daire çizip, istediğiniz yazıyı yazıp, istediğiniz kadar, istediğiniz mesafeden atışlar yapabilirsiniz. Bir kez daha hatırlatayım, gözünüzü seveyim. Havaya boş boş atmayın. Dağdasın, ormandasın, uygun yerin var. Boş boş havaya atma. Çiz bir karton kutunun üstüne 3 tane 5 tane daire. Onları at. Çizmeden at. At. Ama havaya atma. Ne diyelim? Gerçi ben videonun sonunda hedefleri tazeleyip bir tur daha gideyim. Ama şimdiden izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Esenlikler.
Oha.